İşte duyamazsın hani. Neyse. O minibüs bini mi? Şuraya minibüs. Şöyle bir çünkü bu ya Topkapı şeyi cami cam başı. Kapıyı aç. Aç aç. Açmazsan da bomba. Allah kaç aç aç. Allah. Bum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bum. Bu. Aynen kemin kıyıydı gibi. Aa, aa, aa. Of be, nasıl da öldüm. Evet, bisikletmiş. Yuppi. Hoppa, Allah çarptım. Neyse, önünü kırdım. Hızlı. Aa, aa, aa. Neyse, başım dönüyor. Neyse. Bu da çiftliğe giyin. Ne çiftliği? Oy traktör. Uy, bunu önünü göremiyorum. Önü sağa sağa bakamıyorum. O göremiyorum. Oo, aa. Kolum ezildi gibi aynı. Kamyon çalmış. Allah. Aa. Of, neyse. Ben şuradan bir atlayacağım. Allah ekber atlayacağım. Şurada değil. Burada. Yukarıya çıkacağım. Allah. Aa! Çok pis düştüm, neyse. Aa!